81 Düzce TV ekranlarına Sıra Bizde programına hoş geldiniz. Ben Sena Bozkurt. Bugün sahne ışıkları Düzce Üniversitesi'nden parlıyor. Tiyatrodan müziğe, danstan sahne performanslarına kadar birçok konuyu konuşacağımız bir program olacak. Konuğum benim için çok özel. Sahne Sanatları Topluluğu Başkanı Sayın Yaren Pınar Fuçucu bizle birlikte. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum, çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Önce bir seni tanıyalım.
Tabii ki. Tiyatro eleştirmenliği ve dramaturji okuyorum. İkinci sınıfım. Topluluğu geçen sene ele aldım ben. Sudan çıkmış balık gibi al topluluk senin dediler ve önüme koydular. Kabul etmek durumunda kaldım. Ve sanatı işleyebileceğim bir platform olduğundan dolayı, yani toplulukla beraber, bir sürü insanla beraber ilerletebileceğim bir sanat olduğu için hoşuma gitti. Devam ettirmek istedim ve çok güzel atölyelerle işimize devam ediyoruz.
Sahne sanatlara ilgin nasıl başladı?
Sahne sanatlarına ilgim aslında anaokulundan başladı. Anaokulunda kırmızı başlıklı kız olmuştum. Tiyatronun bana verdiği o bir güç var. O gücü insanların kıllarını ürperterek canlandırmayı çok seviyorum. O güç ile yaşıyorum ve o güç için yaşıyorum. Bu yüzden sahne sanatları benim için en zirve nokta, en zirve unsur.
Yani şu an bile böyle anlattın ya, tüylerim diken diken oldu. Peki sahne sanatları topluluğu üniversitemizde nasıl bir topluluk, kaç kişilik bir ekibiniz var? Neler yapıyorsunuz? Hiyerarşik bir sistem mi var yoksa herkes eşit mi?
51 kişilik güzel bir aileyiz. Aile belki banal gelebilir ama gerçekten aile gibiyiz. Bütün üyeler birbirine saygılı ve sevgi içerisinde, çerçevesine ilerlemekteyiz. Sadece tiyatro değil bizim amacımız. Bizim amacımız bütün sanatları toplamak. Heykelden seramik dersleri, atölyeleri veriyoruz. Müzikten şan eğitimi atölyesi veriyoruz. Onun dışında tiyatroyla bağdaşık olarak drama atölyelerimiz oluyor daha çoğunlukla. Dans, tango eğitmenimiz gelecek. Bir dahaki haftalarda bizimle beraber olacak. Bütün sanat dallarını bir toplulukta nasıl birleştirebilirsin adlı çalışma aslında bizim topluluğumuzun asıl esas amacı. Bu yüzden çok mutluyuz. Üyelerimiz de bizlere destek veriyorlar ve çok iyi bir şekilde katılım sağlıyorlar. Onlar için de çok mutluyuz. Çünkü sadece bizim ilerlememiz değil olay. Biz insanlara sanat bağlamında neler katıyoruz? Bizim için önemli olan bu. Bildiğimizi öğretmek ve onlara katabileceğimiz kadar şey katmak.
Biraz etkinliklerini açalım mı? Yani mesela atölyede neler yapıyorsunuz ya da şan derslerinde neler yapıyorsunuz?
Tabii ki. Drama atölyelerinden bahsedeyim. En yoğunluklu yaptığımız atölyelerden biri o. <clears throat> Drama atölyelerinde yaratıcı drama işliyoruz. Şu şekilde oluyor. Belli başlı konular oluyor. İlk başta ısınmayla başlıyoruz. Ses nefes egzersiziyle başlıyoruz. Çünkü dramada doğaçlama üzerine gittiğimiz için o sesi, o nefesi iyi kullanabilmemiz gerekiyor. Ses nefes egzersizlerinden sonra harekete geçiyoruz B unsuru olarak. Harekette de doğaçlama dediğim gibi. Bir konu belirleniyor.
O konular hakkında tamamen sadece altyapısını oluşturduğumuz başlama konularıyla beraber ilerliyoruz. Çok keyifli oluyor. Ekibinizdeki arkadaşlarınızdan da katılanlar oldu ve onlar da çok mutlu olarak ayrıldılar. Son değerlendirme kısmı, en son kısım değerlendirme kısmı. Bu atölye size sizce ne kattı? Bu atölye olmasaydı hayatınıza nasıl devam ederdiniz?
Hı hı.
Veya bu atölye sizin hayatınızda artık nasıl bir yol izlemenizi sağlayacak? Ben şu şekilde söyleyeyim. İlk başta bu dersi aldığım zaman, ders olarak alıyorduk biz. Normalde özgüvenli bir insanım. Gayet yeterince. Fakat bu atölye drama, yaratıcı drama dersini almaya başladığımızda hani çok daha fazla <laughs> özgüvende oldum. Çünkü insanlar içinde nerede ne yapacağını bilmek bunu edindiriyor. İnsanlar içinde özgüvenli bir şekilde davranabilmeni edindiriyor. Rahat oluyorsun, özgüvenli oluyorsun ve çok şey kattığını düşünüyorum. Değerlendirme kısmında da zaten üyelerimiz onlara çok şey kattığını ve iyi geldiklerinden bahsetmişlerdi. İyi geldiklerinden bahsetmişlerdi.
Sahnede oyun oynuyor musunuz?
Evet.
Bunu topluluk olarak mı yoksa bir öğrenci olarak mı yapıyorsunuz?
Şöyle iki türlü aslında. Topluluk olarak bir oyun çıkartma aşamasındayız şu an. Okuma yapıyoruz. Tiyatro oyunu çıkartacağız. Sahnede oyunlar doğaçlama üzerine gidiyor genellikle şu anlık.
Hı hı.
Fakat çıkaracağımız oyunda sadece oyuncu olarak değil, dekor, aksesuar, kostüm, makyaj, reji, ışık, ses, arka plan, işte oyuncuların duruşlarına kadar her şeyleri inceleyen ve her şeyde yer olacak olan bütün üyelere sahibiz zaten. Oyunlar bizden soruluyor. Yani oyun dedim mi biz, doğaçlama dedim mi biz. O yüzden mutluyuz yani.
Peki biri sahneye çıkmadan önce çekingen, yani tam özgüveni var ama sonuçta bir sahne ister istemez insan heyecanlanıyor, çekiniyor.
Evet.
O esnalarda ne yapıyorsunuz? O çekingenliği nasıl atıyorsunuz?
Şimdi şöyle, bebeklerden yürümesini hemen bekleyemeyiz. Bebekler adım adım ilerledikçe, sürekli düşüp kalktıkça yürümeye başlarlar net olarak. Biz de ilk atölyemizden bahsedeyim yine, yaratıcı drama atölyemizden. İlk başta insanlar şöyleydi. Biz nereye geldik? Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapacağız? Biz niye bunu yapıyoruz? Sonra sonra atölyeler ilerledikçe insanlar bunun bilincine vardı. Ve bunun aslında biz onlara katacağımız çok şey olduğunu fark ettiler. Böylelikle de çekingenlik, özgüvensizlik, anksiyete gibi durumlar nakavt olmuş oldu. Açık konuşmak gerekirse, tabiri caizse. Gerçekten insanlar artık hiç böyle ortada, kenarda böyle pısırık pısırık duran, tabii öyle adlandırmayayım beni yanlış anlamasınlar. Böyle çekingen bir şekilde duran insanların bile bağıra çağıra rol yaptıkları da oldu. O yüzden biz bunu onlara katabildiğimiz için, aşılayabildiğimiz için çok mutluyuz ekipçe.
Orada sonuçta bir özgüvensizlik vardı ve siz bunu aştınız.
Evet.
Sonrasında gençler kendini ifade etmesine nasıl bir rol sağlandı sizlerden?
Onlara kendi başlarına yapabileceklerini söylediğimizde ve bizim de onlara örnek olarak bunu yapabileceğimizi, yapabildiğimizi gösterdiğimizde onlar da bizim yolumuzdan izlemeye karar verdi ve rahat oldular. Bu şekilde çekingenlikleri veya anksiyeteleri, özgüvensizlikleri köreldi. O açıdan.
Bunu merak ettim. Heykeldeki bir arkadaşımız yine sizin topluluğunuzda.
Evet.
Onu da sahneye hazırlıyor musunuz?
Evet. Hatta ona şu an oynayacağımız oyunda bir rol verme gibi bir aşamadayız diyebilirim. Çünkü biz audition'a göre ilerliyoruz aslında. Dramaturg olarak Hangi kişi, hangi biçimde, hangi role daha yatkın ve hangi mimiklerini kullanabiliyor daha iyi, biz ona göre ona rol vereceğiz veya vermek üzereyiz. O şekilde. Heykelden de var, görsel iletişim tasarımdan da var. Oyuncu olarak düşünebileceğimiz insanlar. Görsel iletişim çok iyi.
Arya nasıl?
Gerçekten onun için de hocamızla, danışman hocamızla görüşmekteyim. İlk verdiğim isim Arya'ydı zaten. Kesinlikle çok iyi. Zaten geçmişte birincilikleri falan da olmuş tiyatro bazında. Dediğim gibi sanatlar birbirini tamamlıyor ve bütün sanatların birbirine destek çıkması gerekiyor. Bizim topluluğumuzun esas amacı da bu zaten.
Peki üniversitemizde sanata olan ilgi nasıl?
Şimdi şu şekilde, üniversitemizde sanata olan ilgi bizim fakültede çok iyi.
Ana kampüste?
Ana kampüste olmadığım için çok bir bilgim yok.
<laughs> Göremiyoruz.
Fakat
Ana kampüsten geliyorlar mı sizin topluluğunuza?
geliyorlar. Biyolog bile var. O şekilde söyleyeyim. Biyolog var, psikoloji okuyan var, sosyoloji okuyan var. Onun dışında hemşirelik okuyan var. Bütün her yeri topladık aslında ve biz ana kampüste ilk defa stand açtık bu sene. Yoğun çabalarımız üzerine ekibime çok teşekkür ediyorum buradan.
Hı hı.
Stand açtığımızda bize topluluğumuzu açıklamamızı, anlatmamızı istediklerinde onlara bütün sanatların içerisinde bulundurduğumuzu anlatıp, açıklayıp o şekilde çağırdık ve çok da memnunlar. Özellikle ana kampüsten gelenlere nasıl buldun atölyemizi diye sorunca aldığım cevap çok güzeldi, beklediğimden de daha iyiydi olunca çok daha çok, çok fazla mutlu oluyorum.
Daha çok tiyatro izlemeyi seviyorum. Yani hiç o sahneyi yapamam.
Öyle düşünenler de oldu. İşte zaman zaman o kafalarındaki o kalıbı yıktılar.
Ya neden? Çünkü şimdi yaklaşık bir saate yakın sahnede kalıyorsunuz.
Yani evet.
Ve tamam o kadar zaman provalar, işte ezberler, auditionlar falan ama ya unutursak?
Doğaçlama.
İşte ben de o var ya unutursam ne olacak?
Şu şekilde sahne bir yaşam alanı ve biz günlük hayatta herhangi bir metin görmeden, ezberlemeden yaşıyoruz ve tamamen doğaçlama olarak yaşıyoruz. Dünyadaki bütün herkes aslında birer oyuncu, bir performans oyuncusu, harekete bağlı olarak.
Evet.
Bu da aynı şey. Sahnede sen rolünü, metnini, ezberini unutmuş olabilirsin. Fakat zaten günlük hayatta biz rol yapıyoruz. Birer oyuncu olduğumuzdan dolayı. O yüzden sahnede herhangi bir metnini, herhangi bir ezberini unuttuğunuz zaman kesinlikle doğaçlamayla üzerine kapatamayacağınız hiçbir şey yok ki sahne, tiyatro, oyunculuk bireysel bir şey değil bana göre.
Ekip arkadaşlar.
Toplulukta, kolektif olarak yapılabilen bir şey. Ekibinden herhangi biri senin ezberini unuttuğunu veya doğaçlayamadığını fark ettiğinde kesinlikle olaya müdahale ediyor ki biz bunu çok yaşadık. Doğaçlamalarda özellikle. Sahnede de yaşadık. Hiç önemli olmuyor. Yani özgüvensizlik vesaire bunların hepsi bir kalıp ve kırılamayacak hiçbir şey yok.
Atölyelerinizde, oyunlarınızda, işte yaptığınız etkinliklerde topluluk olarak toplumsal konulara değiniyor musunuz?
Evet.
Yoksa klasikleşmiş bir düzen mi var?
İkisi de var aslında. Toplumsal konulara da değiniyoruz. Hatta özellikle toplumsal konulara değiniyoruz. Kadınlar üzerinden toplumsal konulara değiniyoruz. Çocuklar üzerinden toplumsal konulara değiniyoruz. Benim ilk atölyem, ilk yaratıcı drama atölyem, kendim yönettiğim çevre atölyesiydi.
Hı hı.
Çevremizi koruyalım adı altında başlıklı.
Bir sürü toplumsal konuya değiniyoruz ve etik çerçevesinde ilerliyoruz. İnsanlara hem toplumsal olarak bir şeyler <laughs> katmış oluyoruz hem de özgüven olarak, sahne olarak bir şeyler katmış oluyoruz.
Peki sahneye çıktığında kendini nasıl hissediyorsun?
Yani tarif edemiyorum birazcık ama gerçekten gururlu, mutlu.
Tarif edemem. Heyecanlı.
Heyecanlı olmuyorum ben. Çıkana kadar çok azıcık bir heyecanım oluyor. Ondan sonrası kesinlikle kendimi, dediğim gibi az önce de bahsettim. Dünya zaten bir tiyatro sahnesi ve biz birer performans oyuncularıyız. O şekilde düşünüyorum ve sanki sahneye çıktığım zaman hiç kimse beni izlemiyormuş. Ben boşluğa, hani evde olur ya, böyle evde kimse yokken konser verirsin, dans edersin falan. Ben yapıyorum şahsen, kendi adıma konuşayım. Onun gibi oluyor. Çok gururlu hissediyorum. Kendimi oraya aitmiş gibi hissediyorum ve ona göre yaşıyorum orayı. Oynamıyorum, yaşıyorum.
O zaman bir ilk dramanı anlatmanı isterim.
İlk dramamı tiyatro bazında mı yoksa doğaçlama?
Çevre üzerinden ilerlediğiniz.
Hocamız, yaratıcı drama sorumlusu hocamız bize kendi atölyemizi, yaratıcı drama atölyemizi yazmamızı istedi ve bunu oynatmamızı istedi. Herkes yaptı. Bana da düşünüyorum, hani her belirlemeliydik konumuzu. Ben çevreyi tercih ettim. Çünkü çevreye çok duyarlı bir insanım. Bütün o zaman yurtta kalıyordum. Bütün yurttaki çöpleri, çerleri, çöpleri, her şeyi topladım, bir bavula koydum. Bildiğiniz şu kadar bir bavul yani. Ve okula götürdüm. Açtım. Bütün malzemeleri dağıttım. Masaya koydum. Herkesten seçmesini istedim. Herkes seçti. Bu ısınma turumdu benim.
Hı hı.
Isınma turum bu çer çöpten, bu geri dönüşüm olarak kullanabileceğimiz materyallerden biz neler yapabiliriz? Önce bunun taslağını ve planını yarattırdım. Devamında hareket kısmına geçtim. 3 aşama vardı ya.
Evet.
Hareket kısmına geçtim. İkinci aşamaya herkes yapmaya başladı. Biz ya 1,5-2 saat sürdü. Normalde vaktimiz 45 dakika olmalı. Fakat insanlar o kadar çok çocukluklarına döndüler ki hani birinin yanına gittiğimde ne yapıyorsun evladım dediğim zaman işte çizim yapıyorum anne falan tarzında da geri dönütler aldım. İnsanları sadece sahneye odaklı değil, çocukluklarına da götürmemiz gerekiyor. Çünkü asıl pure, yani saf duygular orada ve benim amacım eğer ileride herhangi bir drama kursu vesaire açabilirsem benim amacım insanları saf sahneye alıştırmak olur. Devamında çok güzel şeyler çıktı. Kukla yapan bile vardı. O şekilde söyleyeyim. Değerlendirme kısmında da çok başarılı olduğunu ve onlar için eğlenceli geçtiğini söylemişlerdi. Çok mutlu olmuştum. İlk atölyem buydu.
Peki hazırlık sürecinde yaşadığınız en komik olay?
Şimdi topluluk olarak hazırlık süreçlerimiz biraz zorlu geçiyor aslında. Çünkü onay bekliyorsun ve onun onay olacak mı heyecanı var. Yeniden açılacağımıza dair bir onay bekliyoruz.
Hı hı.
Fakat şeyden bahsedebilirim. Atölyelerde yaşanılan oyunculuklardan bahsedebilirim.
Olur.
İlk konumuz ilkel çağ insan.
Evet.
Hani konuşmayı bilmiyor, ateş yakabiliyor ve yemek yiyor sadece. Günümüz tabiriyle konuşursam. Kelimeler yok, cümleler yok. Sadece şu şekilde anlaşma.
Uy, uy, uy. Bu şekilde bir anlaşma mevcut. Bu o kadar çok komik bir yansıma yarattı ki herkeste. Herkes kahkahalarla ayrıldı atölyeden ve çok zevkliydi. Tabii Du Sahne Sanatları Topluluğu Instagram hesabımızdan da o videolara ait birkaç kesitler insanlar görebilirler.
Peki sence bir toplumda sanat olmazsa ne olur?
Şu anki durum. <laughs> Şöyle söyleyeyim, sanat olmazsa bir toplumda insanlar daha farklı bir şeylere yönelirler ve etik dışı şeylere yönelirler. Aslında biz sanat yaparken sadece tiyatro değil, resim, müzik, heykel, dans, işte medya tasarımcılığı bile aslında bir sanat. Biz bunları yaparken tamamen aklımızdaki o yaratıcılığa güvenerek bu yola çıkmış oluyoruz ve biz bunu icra ediyoruz aslında. Bilincimizi icra etmiş oluyoruz her sanat dalında. Fakat bu olmazsa biz bilincimizi yaratabilecek herhangi bir yer bulamayız ve bu sefer etik dışı davranmaya başlarız. Toplumda sanat olmazsa etiklik ortadan kalkar. Bunu savunuyorum.
Güzel. Peki diğer topluluklarla işbirliği yapıyor musunuz?
Şu anlık sadece müzik topluluğuyla bir aşamadayız aslında, öyle söyleyeyim. Başka düşünmem...
Ya da diğer üniversitelerle. Sakarya Üniversitesi misal aklıma o geldi. Ya da işte Ankara Üniversitesi.
Hayır. Hayır. Fakat Ankara Devlet Tiyatrosu bize destek sağlayacağını belirtti. Ayrıca özel olarak çalışan ve bu topluluğun kurucusu olan kişi de bize sponsor olarak yardım ediyor. Onun dışında herhangi bir toplulukla işbirliği içinde değiliz fakat bölümlerle işbirliği içindeyiz. Mesela görsel iletişim tasarımla işbirliği içindeyiz. Bütün medyamızı onlar tasarlıyor. Çok teşekkür ederim onlara ayrıca. Onun dışında sosyal sorumluluk projelerine katılım sağlayacağız.
Hı hı.
Bölümler olarak, görsel iletişim tasarım ve sahne sanatları topluluğu olarak.
Topluluk olarak geziydi, ziyarette falan yapıyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim ben size, ilk başta da söyledim. Geçen sene gerçekten sudan çıkmış balık gibi olmuştum.
Ya da o zaman yapacak mısınız olsun?
Yapacağız. Yapacağız kesinlikle. Servis ayarlamak birazcık zor oluyor. Çünkü genelimiz yurtlarda kalan kişiler oluyor. Onun dışında Ankara, Kocaeli, Sakarya gibi yerlerde tiyatrolar düzenlenirse eğer o şekilde gitme planlarımız var. Müze gezme planlarımız var. Sosyal sorumluluk projelerine katılma gibi bir planlarımız var. Umarım icraate dökebilirim. Risk ekipçe.
Umarım. Umarım. Peki sahne sanatları alanında ilerlemek istiyor musun? Hedeflerin neler?
Sahne sanatları üzerinde ilerlemeyi çok istiyorum. Çünkü dediğim gibi orası benim yaşam alanım gibi. Hani balık sudan çıkınca yaşayamaz ya. Onun gibi bir şey aslında bendeki de. Ben bir balığım ve su bir sahne ve ben oradan çıkınca yaşayamam muhtemelen. Mezun olduğumda da yine görevimi, işimi icra etmek istiyorum. Ve asıl amacım bildiklerimi kendimde tutmak değil, bildiklerimi bilmeyen veya öğrenmeye yatkın olan kişilerle paylaşmak. Sanat bu şekilde paylaştıkça çoğalır zaten.
Konuralp Antik Kenti'ni biliyor musun?
Evet.
Ben orada her gittiğimde yani ayda bir kere mutlaka giderim. Çünkü büyüsüne kapıldığım yerlerden birisi. O taşlara oturduktan sonra böyle bir gözümü kapattığımda o kadar çok şey canlanıyor ki bende.
Doğru.
Yani sanki o döneme gidiyormuşum gibi o kapılardan birileri geliyor, işte arkada bir ekip var, bağırıyor falan.
Senin böyle hissettiğin başka bir yerler var mı?
Ben antik kente gittim. Gidiyorum da düzenli olarak.
Hı hı.
Yanından geçerken bakıyorum ya da en kötü. Çünkü fakültemizin dibinde çok güzel bir yer.
Ya çok güzel değil mi ya?
Bir de işin teorik kısmını, kuram kısmını bildikten sonra çok daha güzel geliyor. Şu şekilde kısaca bahsedeyim. Tiyatro tarihi, tiyatro kuramları dersimizde biz antik kentlerin veya antik tiyatro kentlerinin, sahnelerinin yapısını, oyuncularını, oyuncuların giydiği kostümleri, yaptığı maskeler, taktığı maskeleri, rollerini, nasıl işlediklerini, korosuna kadar, oturma planına kadar, ne nereden, ne şekilde geliyor, arka plan nerede, nereden giriş ve çıkış var, hepsine hakim olduğumuz için ayrıca o dersten sonra gittiğimizde çok daha farklı hissettik.
Hı hı.
O ruhu gerçekten aşırı fazla hissedebilmiştik. Yani buna inanıyorum. O sahnelerin bir ruhun olduğuna inanıyorum kesinlikle.
Peki topluluk olarak bu kadar şey yapıyorsunuz, drama atölyeleri, işte diğer atölyeleriniz falan. Sponsorluk durumunuz nasıl? Yani Düzce halkının size bir desteği var mı ya da üniversitemizin bir desteği oluyor mu?
Şu şekilde tabii ki de herkesin herkese desteği oluyor fakat sponsorluk konusunda birazcık ortalama bir durumdayız aslında, o şekilde söyleyeyim.
Hı hı.
Amacımız gerçekten etik çerçevede sanatımızı yaymak ve bu sanatımızı yaydığımız yolda kesinlikle desteğe daha fazla ihtiyacımız var. Özellikle yüksek kurumlardan olan insanların veya kurumların kesinlikle desteğine ihtiyacımız var. Çünkü yaptığımız etik dışı hiçbir şey yok. Hiç kimseyi hiçbir konuda doldurmak veya köreltmek amacıyla hiçbir şekilde ilerlemiyoruz. Bu yüzden daha fazla desteğe çok çok fazla ihtiyacımız var. Çünkü önü açık bir topluluk <clears throat> ve ana kampüsten dahi gelen kişiler var. Ve onların da ilgisi var. Herkesin ilgisi var. Sonuç olarak sanat, sanatların topluluğu yani o şekilde. Bütün sanatların.
O zaman bir sanatçı olarak sana şu soruyu soruyorum. Sanat toplum için midir? Sanat sanat için midir?
Şimdi şu şekilde kişiden kişiye çok fazla değişir.
Evet. Göreceli bir soru.
Şu şekilde söyleyebilirim. Sanat bana göre sanat içindir. Neden? Sanat bir yere kadar toplum içindir. Onun dışında sanatı sen icra ederken sanat yapmak için sanat yaparsın ve kendin için sanat yaparsın. Kendine bir topluluk değilsin, bir kolektif açıdan ele alabileceğin biri değilsin. Çünkü bir kişisin, tek bir kişisin.
Evet.
Ve ben bu sanatımı kendim için, kendimde hissetmek istediğim duygular, haz ilkesi için yapıyorsam bu kesinlikle sanatın sanat için olduğunu gösterir bana göre. Tabii ki de doğru veya yanlış bir bilgi değil bu. Hatta bir bilgi değil bu. Tamamen felsefik bir açı. O yüzden sanat toplum içindir diyen insanları da asla yadırgamam veya hayır öyle değildir falan diye hiçbir şekilde bastırmaya çalışmam. O senin fikrindir. Onu savunuyorsan sana aittir. Fakat bana göre gerçek bir sanat, sanat için yapılmalıdır.
Peki şu ana kadar işte Düzce'mizde, Türkiye'mizde falan oynanan oyunlarda ya ben de keşke oynasaydım dediğim bir oyun oldu mu?
Ben keşke oynasaydım değil de ben keşke rejisinde bulunsaydım dediğim oyun oldu. Çünkü reji bakımın, oyunculuk herkes yapabilir aslında. En nihayetinde özgüvene, belki ezber kuvvetine, belki sahnedeki aurana göre oyunculuğu herkes yapabilir. Ama reji kısmı bana göre çok daha önemli. Çünkü bir ışığın yansıması, çok azıcık hafif sol doğru yansıması bile sizin icra etmeye çalıştığınız rolü bastırabilir veya çok daha fazla yüceltebilir. Işığında bulunmayı istediğim oyunlar oldu. Işık şefliği olarak. Çünkü geçen sene fakültemizin, bölümümüzün çıkardığı oyunda, Gonzaga'nın öldürülmesi oyunda ışık şefiydim. Ve tamamen yönlendirmelerle şefliğimi icra ettim. Bu yüzden bir takım temel bilgilere de sahibim. Kesinlikle ışık şefi olmak isterdim. Yani izlediğim belli başlı oyunlarda.
Ben mesela Demir Ökçe'yi izledim Kefe Sanat'ta. Ya en son gittiğim o.
Hı hı.
O kadar etkilendim ki.
Doğrudur.
Hani anlatamam size ya. En sonunda hani çok giderim. Tiyatroyu severim.
Hı hı.
Sonuçta ben de sanatın bir ucrasında bir girişim oldum.
Tabii ki de.
Merhabam olmuştu vaktinde. Böyle şey dedim ya, hani sen nasılsın? Yani nasılsından kastım o değil aslında. Yani nasıl yapabiliyorsun? Nasıl o kadar cümleyi aklında tutuyorsun falan ama sonrasında kendileriyle tanıştığımda işin daha çok farklı bir boyutunu öğrendim. Daha çok onlarla irtibat haline geldim.
Evet.
Peki bir önerin var mı? Çekinen arkadaşlarımıza işte şöyle yaparsan daha iyi olur, böyle yaparsan daha iyi olur. Çünkü şu an çekingen bir toplumumuz var ne yazık ki.
Evet.
Bir şeye atılamıyoruz, bir şeyde ya aman o kalsın sonra yaparız diye sürekli erteliyoruz.
Evet.
Ama sahnede bir yandan insanların içinde hep bir ukde.
Evet.
Böyle olan arkadaşlarımıza ne önerirsin?
<clears throat> Şunu öneririm. Benim genel olarak yaşam tarzım bu şekilde. Beni tanıyanlar çok net bilir. Bu insan, muhatap olduğum bu insan veya insanlar belki de bir daha seni görmeyecek. Ve en fazla belli başlı sorunlar yarattığın zaman en fazla seni yarım saat düşünecek veya konuşacak. Düşünmeden, tabii ki de etik çerçevede yine, düşünmeden hareket et. Düşünmeden, yani çok sorgulamadan, acaba yapsam mı yapmasam mı çekingenliğine, ikileminde kalmadan hareket et, konuş, git. Benim şuradan geçerken anlaşamadığım herhangi bir esnaf yoktur. Çünkü insanlarla samimi olmak, insanlara karşı sempati duymak benim tarzım. Ve insanlar kesinlikle sanki sizi bir daha görmeyeceklermiş gibi davranmalı bana göre. Çünkü bu hem özgüven arttırıyor hem de size ayrı bir hava katıyor gerçekten. Çekingenliğe tek ilacım bu.
İnsanların sizi bir daha düşünmeyecekmiş gibi ve görmeyecekmiş gibi davranmanız <laughs> gerekiyor.
Son olarak söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Sahne Sanatları Topluluğu bütün sanatları içerisinde barındıran bir topluluktur ve hepinizi bekleriz.
Evet sevgili izleyiciler, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bugün Düzce Üniversitesi Sahne Sanatları Topluluğu Başkanı Sayın Yaren Fuçucu bizlerle birlikteydi. Sanatın gücünü, sahnenin enerjisini ve gençlerin yaratıcılığını bir kez daha gördük. Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözüyle kapatmak istiyorum. Sanatsız kalan bir milletin damarlarından biri kopmuş demektir. Biz inanıyoruz ki gençler sahneye çıktıkça bu ülkenin ışığı hiçbir şekilde sönmeyecek. İlk başta imtiyaz sahibimiz Hakan Çakır, genel yayın yönetmenimiz Berkay Kılıç ve ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.